Şimdi kamu vicdanında da çok ciddi bir tartışma yaratan bir konu var. Bu tutuklu belediye başkanları ile ilgili Beylikdüzü Belediye Başkanı Murat Çalık'ın durumu elbette. on dokuz gündür hastanede tedavide e, biliyorsunuz. Daha önce de çok sayıda tartışması oldu kendisiyle alakalı. Girdi çıktı, girdi çıktı, işte pek çok adli tıp kurumundan e, rapor bekleniyordu. on dokuz günün sonunda dün yine cezaevine gönderildi.
on dokuz günlük hastane süreci tamamlanan Beylikdüzü Belediye Başkanı Murat Çalık yeniden cezaevine gönderildi. Anne Gülseren Çalık ve ailesi de hastane bahçesindeydi. Çalık'ın tahliye talebine ilişkin hastane raporu da tamamlandı. Rapor Adli Tıp Kurumu tarafından incelendikten sonra Çalık'ın cezaevinde kalıp kalmayacağına karar verilecek. Daha önce de Çalık'ın ameliyat edildiği hastane tarafından bir rapor hazırlanmış ve sağlık sorunları nedeniyle Çalık'ın infazını evinde tamamlanması yönünde görüş bildirilmişti. Ancak Adli Tıp Kurumu tarafından yeniden kapsamlı tıbbi bir tetkik yapılması istenince Çalık'a ikinci kez biyopsi yapıldı. on sekiz Temmuz'dan bu yana İzmir Şehir Hastanesi'nde tutulan Çalık, hastane sürecinin tamamlanmasıyla tutuklu bulunduğu Buca cezaevine gönderildi.
Sonuçlara göre cezaevi koşullarında olmaması gerekiyor. İlgili makamların uygun tahliye kararı vermesini bekliyoruz. Çünkü artık eşimin sağlık durumu gerçekten iyi değil. Lütfen çok geç olmadan önlemini alalım.
İ B B'ye yönelik yolsuzluk soruşturması kapsamında yirmi üç Mart'ta tutuklanan ve görevden uzaklaştırılan Çalık, dört Haziran'da Marmara Cezaevinden İzmir Buca Kırıklar Cezaevine nakledilmişti. Kanser geçmişi olan Çalık'ın cezaevi sürecinde sağlık durumu kötüye gitmiş ve anjiyo olmuştu.